Herkese yeni bir videoyla yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Amber. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi Loreal'in yeni gelen ürünlerini birlikte inceliyor olacağız. Hazırsanız hemen videoya geçmek istiyorum. Öncesinde eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bu sayede yüklediğim yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bu arada beni altta geçen Instagram adresimden de takip etmeyi unutmayın lütfen. Hadi hemen videoya başlayalım. Bugün göstereceğim Loreal'in yeni gelen ürünlerini bir defa deneme fırsatı buldum. O yüzden böyle ufak bir fikrim oluştu ürünler hakkında. İlk önce bu yeni likit aydınlatıcısıyla başlayacağım. Glow Monamor isimli Highlighting Drops olarak geçiyor. Bu bildiğiniz Loreal'in önceki likit aydınlatıcılarının şişesinde yine damlalıklı bir aplikatörü var. Bu 05 numara Icoconic Glow isimli aydınlatıcısı. Bunun içerisinde Hindistan cevizi yağı var. Diğerlerinden farklı olarak. Aynı şekilde bugün deneyeceğimiz bir tane daha ürün var. O da toz bir aydınlatıcı ve aynı şekilde o toz aydınlatıcıda da Hindistan cevizi yağı var. Diğer likit aydınlatıcılarını denemedim ama sanıyorum ki bu içerisinde Hindistan cevizi yağı da olduğu için daha fazla ışıltı efekti verecektir diye düşünüyorum. Şimdi hemen birlikte inceleyelim. Umarım kameradan fark ediliyordur. Bayağı yoğun bir pembe yansıması var. Açıkçası bu böyle benim çok tercih edeceğim bir renk değil normalde. Fakat makyajın altına, yani fondötenin altına güzel olacağını düşünüyorum. Daha öncesinde bu şekilde kullanmadım. Sadece yanağımın şu kısımlarına birkaç pıt dokundurarak kullandım ve açıkçası çok beğenmedim. O yüzden şimdi bugün bunu makyaj bazı olarak kullanacağım. Bu arada kokusu inanılmaz güzel. Çok yoğun olmamakla birlikte alttan alttan Hindistan cevizi kokusu geliyor burnunuza. Şimdi hemen cildime uygulamaya başlıyorum. Özellikle aydınlatıcıyı uygulayacağım bölgelere bırakacağım bu ürünü. Çünkü biliyorsunuz ki benim cildim yoğun gözenekli bir cilt ve bu kadar ışıltılı bir makyaj bazı nasıl durur emin değilim. Hemen şöyle parmağımla bunları pıt pıt yediriyorum. Gördüğünüz gibi direkt o pembe yansımayı yüzüme aktarıyor. Bu arada içerisinde çok minik minik simler var ama beni öyle rahatsız etmedi. Yani aynaya şöyle bir seviyeden bakmama rağmen gözükmüyor Eğer aynanın dibine girerseniz ancak görebiliyorsunuz. Bu arada aynı zamanda bu ürünü fondöteninizle karıştırarak da kullanabilirsiniz. İleriki videolarda ben de o şekilde deneyeceğim mutlaka. Şimdi gelelim çok beğendiğim bir ürüne. Loreal'in yeni çıkan renkli nemlendiricisi Skin Paradise isimli Tinted Water Cream olarak geçen bu renkli nemlendiricisi. Bendeki medium 01 rengi, bu arada çok geniş bir renk seçeneği var. Bence o açıdan çok iyi olmuş. Çünkü bu renkli nemlendiricilerde genelde böyle birkaç ton çıkarıyorlar ve çoğu cilt tonuna uymayabiliyor. Dolayısıyla bu ürünler arasında mutlaka kendi ten renginize uygun olanını bulacaksınızdır diye düşünüyorum. Aynı zamanda içerisinde de 20 faktör güneş koruması varmış. Mineral pigmentler varmış. Bayağı dolu dolu bir ürün yani. Sadece tek beğenmediğim kısmı ürün birazcık fazla yoğun parfüm kokuyor. Ama onun dışında hiçbir problemi yok. Ciltle çok güzel bütünleşiyor. Cildinizi ışıl ışıl gösteriyor. Zaten birazdan göreceksiniz. Şöyle cildime bırakıyorum. Ben ilk uyguladığımda direkt elimle uyguladım. Ve elimle de gayet iyi sonuç aldım ama bu sefer fırçayla uygulamak istiyorum. Bu arada kapatıcılığı bir renkli nemlendiriciye göre hiç de fena değil. Onu söyleyebilirim. Birazcık ince orta fondöten kapatıcılığında diyebilirim. Şimdi hemen bunu fırçamla yayıyorum. Bu arada bende hiçbir şekilde oksitlenme problemi olmadı. Hiçbir şekilde rengi koyulaşmadı. O açıdan da bayağı beğendim. O yüzden kendi renginiz neyse onu direkt alabilirsiniz. Bugün ekstra bir gözaltı kapatıcısı kullanmayı düşünmüyorum. O yüzden bu üründen birazcık gözaltıma da geçiyorum. Gördüğünüz gibi ciltte gerçekten kusursuz bir görüntü yaratıyor. Tam ideal bir parlamada, yani böyle cildiniz aşırı terlemiş, aşırı yağlanmış gibi gözükmüyor. Ama çok iyi bir şekilde neme doymuş ve böyle canlı canlı sağlıklı bir görüntüye ulaşıyor. Ben bitişini çok ama çok sevdim. Belki çok yağlı ciltler bundan hoşlanmayabilir ama kuru ciltler, normal ciltler ve benim gibi karma yağlı ciltler, tabii ki nemli bitiş seven karma yağlı ciltler bu ürünü çok sevecektir diye düşünüyorum. Şimdi hemen dudaklarımı nemlendirmek istiyorum. Bunun için de NYX'in This is Everything dudak yağını kullanacağım. Ben NYX'in bu yağlarını iyi ki denemişim diyorum. Çok güzel bir görüntü veriyor bu arada, aklınızda olsun. Hem nemlendirmeleri çok iyi, hem böyle dudaklarınızı pürüzsüz gösteriyor, hem de gördüğünüz gibi neredeyse gloss gibi duruyor. İster bu şekilde kullanın günlük nemlendirici olarak, isterseniz de böyle dudak kalemlerinin üstüne gloss'a çevirmek için kullanın. Müthiş ürünler. Ya bu ya da Bare With Me'yi mutlaka edinin derim. Gerçekten ikisi de harika. Şimdi hemen cildimi birazcık pudralayacağım. Bunun için de Revolution'ın Matte Base Powder isimli bu pudrasını kullanacağım. Bendeki P2 numarası. Yüzümün her tarafını pudralamayacağım. Sadece yağlanacağından emin olduğum kısımlarını pudralayacağım. T bölgemi pudraladım. Şimdi hemen birazcık kontür işlemi yapmak istiyorum. Bunun için de Essence'in kontür paletini kullanacağım. Bendeki 10 numara Lighter Skin olanını, bu paletteki en koyu rengini kullanacağım. O kadar güzel bir ürün ki bu, soğuk alt tonlu, tam bir kontür rengi. Hem açık tenlere hem koyu tenlere uyabilecek bir ton bence. Eğer çok açık ten renkliyseniz bu ikisini karıştırıp da kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Birazcık da burnumu kontürleyeceğim hemen. Allık olarak bugün böyle şeftali tonlarında ve hafif bir allık kullanmak istiyorum. O yüzden The Balm'ın It's a Date isimli bu yeni çıkan allıklarından kullanacağım. Şu rengin tatlılığına bakar mısınız? Hemen şöyle biraz biraz bırakıyorum. Çok güzel duruyor bu allığın tonu. Diğeri de aynı şekilde. Big Date isimli olanı da aynı şekilde. O birazcık daha böyle morumsu, pembemsi tonlarda, gül kurusu tonlarında. O da nefis bir allık. Ben bu allıkları çok sevdim. Allığı da uyguladıktan sonra şimdi sıra geldi Loreal'in yeni çıkan toz aydınlatıcısına. Bunun da ismi yine Icoconic Glow olarak geçiyor. Bunun herhangi bir numarası var mı? Evet. 01 numara Coconut Addict isimli rengi. Bunun da içerisinde başlarda dediğim gibi Hindistan cevizi yağı bulunuyor. Aynı şekilde üzerinde de şöyle bir Hindistan cevizi deseni var. Ve aynı bu likit aydınlatıcısında olduğu gibi bu toz aydınlatıcısının içerisinde de böyle minik minik pembe yansımalar var. Yapısı bu arada oldukça yumuşak. Bunun içerisindeki pembe yansıma likit olana göre bir tık daha az. O yüzden bence bu günlük hayatta daha kullanılabilitesi yüksek bir ürün ve bunu birazcık daha fazla sevdim o yüzden. Şimdi hemen uygulamaya başlayayım. Özellikle de böyle allıkla birlikte kullanıldığında bu aydınlatıcı bence daha bir bütün duruyor. Sadece tek böyle önemli nokta şu kısımlara çok fazla çıkmamak bu renkte diye düşünüyorum. En azından kendi gözlemlediğimde o şekilde oldu. O yüzden şu an çok yukarılara çıkmayacağım. Çünkü burada allıkla bütünleşiyor fakat yukarılarda böyle bütünleşecek herhangi bir pembelik bulamadığı için maalesef birazcık göze batabiliyor o içerisindeki pembe yansıma. Ama bu şekilde uyguladığınızda bence gayet tatlı bir görüntü oluyor. Birazcık da burnuma geçeceğim. Çünkü allığı da burnuma uyguladım. Umarım pembe yansıma oradan gözüküyordur. Çünkü ben buradan net bir şekilde görebiliyorum o yansımayı. Şöyle dağıtıyorum. Çok az bir şey dudak üstüme uygulayacağım ama çeneme uygulamayacağım.
Aydınlatıcının duruşu da bu şekilde. Bu arada aydınlatıcının içerisinde, yani bu toz olanın içerisinde neredeyse sim yok diyebilirim. Böyle çok güzel yedirilmiş sadece böyle sedefler var. Onlar da pembe sedefler gibi duruyor. Ben şu şekilde uyguladığımda duruşunu çok beğendim ama dediğim gibi şu kısımlara uygulamak ve çeneye uygulamak benim için iyi olmadı. O yüzden ben bunu sadece bu şekilde uygularım bundan sonra. Şimdi hemen bir kaşlarımı doldurmak istiyorum. Kaşlarımı doldurmak için de Rival Loves Me'nin jel kaş kalemini kullanacağım. Bendeki 02 numara Dark Brown rengi ama hiç koyu kahverenkte olmayan böyle orta tonlu bir kahverengi diyebilirim. Ve yine Rival Loves Me'nin kaş sabitleyici maskarasıyla kaşlarımı sabitleyeceğim. Bundaki rengim de 01 numara Ash Blonde rengi. Bu arada bu kaş sabitleme jelinin sabitleme gücünü çok beğendim. Gün boyu kaşlarınız düşmüyor. Yani benim kaşlarım zaten öyle çok gür değil, farkındasınızdır. Benim kaşlarımı yeterli bir şekilde sabit tutmayı başardı. Şimdi sıra geldi göz makyajına. Göz makyajım için daha önceden kullandığım ve sizin de çok sevdiğiniz bir far paletini kullanacağım. Bahsettiğim palet de Revolution'ın Reloaded serisindeki Euphoria isimli far paleti. Hatırlarsanız bununla böyle papağan makyajına benzeyen çok renkli bir makyaj yapmıştım ve sizlerden de çok güzel geri dönüşler aldım. Çok beğendiniz. Ben de buradaki renkleri kullanarak bir makyaj daha hazırlamak istedim sizlere. Şimdi öncelikle bir far bazı kullanacağım. Bunun için de NYX'in bu beyaz far bazını tercih ediyorum. Hemen şöyle fırçamla alıyorum ve göz kapaklarıma geçiyorum. Gördüğünüz gibi bayağı yoğun bembeyaz bir far bazı bu. Şöyle parmağımla yedirmeye başlıyorum. Far bazımı uyguladım ve sizi yakına aldım. Şimdi sadece kaş altını birazcık pudralayacağım. Şöyle sadece şu kısımlardan geçiyorum. Farın o kısımlarda daha iyi karışmasını istediğim için. Ondan sonra da Essence'in bu kontür paletindeki koyu rengi alıyorum ve katlanma çizgime ufak bir geçiş vermek istiyorum. Ardından da paletteki şuradaki sarı renkten alıyorum. Gözümün göz pınarlarından başlayarak orta kısma gelerek uyguluyorum. Mükemmel bir palet bu. Eğer makyajda renkleri kullanmayı seviyorsanız bence buna mutlaka bakın. Gerçekten çok sevdiğim paletler arasına girdi benim. Ardından da palette bu turuncu renkten alıyorum. Bunu da sarının hemen yanına doğru uyguluyorum. Bu oldukça neon bir turuncu.
Tekrar sarıdan birazcık alıyorum ve turuncuyla birleşim kısımlarını dağıtıyorum. Ve ardından da paletteki şuradaki kırmızı renkten alıyorum. Bunu da gözümün dış kısımlarına uyguluyorum. Ve tekrar turuncuya dönüp o kırmızının üstüne gelerek onları da dağıtıyorum. Gördüğünüz gibi gün batımı makyajımız oluşmaya başladı bile. Şimdi tekrar bu kontür rengine geri dönüyorum ve katlanma çizgisini birazcık daha dağıtmak istiyorum bununla. Alt kısmı da yine üstteki gibi aynı sırayla uygulama yapacağım. Bence bayağı tatlı bir göz makyajı oldu şu an. Şimdi de Pastel'in yeni çıkan Show Your Game isimli bu göz kalemlerinden beyaz olanı kullanacağım. Yani 405 numarasını. Ve eyeliner olarak da Loreal'in yeni deneyeceğim bir ürününü kullanacağım. Bu Loreal'in Infallible serisini çok ama çok beğendiğimi biliyorsunuz. Aynı şekilde göz kalemlerini de çok beğeniyorum ve son alışverişlerimden birinde bu mavi rengini de almıştım. Numarası 010 numara I Have Got The Blue olarak geçiyor. Tam böyle bir çivit maviye benziyor. Şimdi bununla bir eyeliner çekeceğim. Rengin güzelliğine bakın. Bayıldım. Hemen bir eyeliner fırçası alıyorum ve şu başlangıç yerini birazcık dağıtıyorum minik minik. Bir de sona gelince şu şekilde dışa doğru çekiyorum bunu. Çok güzelmiş bu renk. Bayıldım. Şöyle hemen ıslak mendille altını temizliyorum. Şimdi normalde yanıma Loreal'in bu Bambi Eye maskarasını almıştım ama bu mavinin güzelliğini bu siyah maskarayla yok etmek istemiyorum. O yüzden geçen Pastel'in yeni rujlarını ve yeni göz kalemlerini denediğim videoda sizlerle beraber kullandığım Golden Rose'un Blue Volume isimli bu mavi maskarasını kullanmak istiyorum. Alt kirpiklerime maskara uygulamadım çünkü o altlardaki geçişlerin kaybolmasını istemedim. Şimdi son olarak Loreal'in yeni çıkan rujunu deneyeceğiz. Ben bunu da daha önceden kullanma fırsatı buldum bir defa ve bayıldım. Tam benim sevdiğim formülasyonda lipstick formunda olmasına rağmen dudaklarınızda sabitlenen rujlardan asla kurutma yapmadı ve kolay kolay da siz silene kadar dudaklarınızdan çıkmıyor. Tabii ki yağlı bir şeyler yemediğiniz sürece. Ben duruşuna bayıldım. İsmi ne olarak geçiyor bunun? Hemen bir bakayım. Matte Lip Crayon olarak geçiyor. Ben 106 numara Mon Cinnamon rengini aldım. Bu serideki renkler çok koyu renklerdi. Ben böyle birazcık daha en azından tarçınımsı bir renk olsun istediğim için bu rengi aldım. Şimdi dudağımdaki dudak yağını hemen bir sileyim.
Şu şekilde kalem formunda geliyor ve asansörlü bir şekilde çıkıyor. Rengi de bu şekilde. Ben rengine de bayıldım bunun. Bu arada çok tatlı bir kokusu var. Ya anlamadım ama güzel bir kokusu var. Böyle şekerli birazcık. Rujun duruşu da bu şekilde, rengine bayıldım gerçekten. Çok güzel bir renk. İçerisinde böyle birazcık turunculuk, hafif tarçınlık olan kırmızıya dönük bir ton. Tam olarak kırmızı değil kesinlikle ama kırmızıya bir göz kırpıyor. Ben yapısını da duruşunu da dediğim gibi çok ama çok beğendim. Mutlaka başka renklerine de bakacağım. Böyle birkaç gözüme kestirdiğim renk olmuştu. Onlara da bir bakacağım mutlaka. Sürümü o kadar kolay ki böyle kaymak gibi kayıp gidiyor dudağınızda. Ve duruşu böyle kadifemsi bir bitişi var diyebilirim. Bu arada sanırım kurumak üzere ama tamamen kurumasını bekleyeyim. Ondan sonra size öpücük testi yapacağım. Birkaç dakika bekledim. Sanıyorum ki kurumuştur. Şimdi birlikte öpücük testi yapalım. Şöyle çok az bir şey çıkmış. Henüz daha kurumamış. Ama oturunca bu iz bile çıkmıyor olacak. Gerçekten mükemmeller. Ve şimdi makyajım bittiğine göre hemen sizi yakına alıp makyajı detaylı gösteriyorum. Umarım keyifle izlediğiniz ve işinize yarayan bir video olmuştur. Siz Loreal'in bu yeni ürünleri hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Videodan ayrılmadan önce de eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bu sayede yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beni altta geçen Instagram adresimden de takip etmeyi unutmayın lütfen. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.